Ya da iyi bir muhasebeci, ben neden kendi mali müşavirlik ofisimi kurmuyorum? İyi bir öğretmen, neden ben kendi dershanemi kurmuyorum diyor ve dershane kuruyor. Sonra önüne çok daha farklı şeyler çıkıyor. Aslında iyi öğretmenlik yapıp okulda çok iyi ders anlatırken işinin çok daha farklı kanallarla önüne geldiğini görmeye başlıyor. İşin muhasebe tarafı giriyor. İşin insan kaynakları yönetimi tarafı giriyor. İşin yönetimle ilgili sorunları, muhasebe tarafında başka sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor. Ama aslında onun çok iyi bildiği şey iyi bir öğretmenlik yapmak. Bu temelden baktığımızda bir işin teknik uzmanlığından anlamakla o işin yapıldığı işletmeye sahip olmanın aynı olduğunu sanmak ve bu sanıyla gerçekte girişimci olmayıp bir an için girişimcilik hevesine kapılmış, aslında biz şöyle tanımlıyoruz onu. Teknisyenlerin iş kurmasından kaynaklanıyor. Peki teknisyen deyince ne diyeceksiniz? Bir işin uzmanlığından anlamak. O işi yapan kişiye teknisyen diyoruz. Bir insanın içinde 3 tane temel aslında kişilik var. Girişimci, yönetici ve teknisyen. Ama insanların geneline baktığınızda bunlardan birisi daha güçlü oluyor ve o güçlü olan taraf onun yol almasına neden oluyor. Ve ağırlıklı olarak da insanların, iş kuran insanların %70'i teknisyen kökenlidir. Yani o işi çok iyi yapar. Ve böyle işletme kuruyor ve sonra bir sürü sıkıntılarla karşı karşıya kalmaya başlıyor. Bunu fark edemediği zaman da, yani aslında işinin içindeki parçaları doğru yaparken işini nasıl yöneteceğiyle ilgili veya işini geleceğe nasıl taşıyacağıyla ilgili işinin üstünde çalışamamaya başlayınca bu sefer artık günlük sorunlar onun her sabah işine gelmesine engel olmaya başlıyor.
Evet. <clears throat> Şimdi ben bu konuya değinmek istiyorum çünkü Sayın Altındağ esasında Sayın <clears throat> Duras'ın söylediği konu Amerika'da işletme okullarında öğretilen bir örnek.
Şimdi Amerika'daki işletme okulunda iki tane genç girişimcilere tavsiyeniz neler? Neleri yapmalılar, neleri yapmamalılar? Ve 2023'e doğru giderken genç girişimciler niçin çok önemli? Onu bir vurgulayalım istiyorum.
Güzel bir soru sordunuz. Çok da önemli açıkçası bu konu. Şimdi ben işim gereği bir sürü insan ve yeni fikirle her zaman karşılaşıyorum. Ama iyi fikirle kötü fikri birbirinden ayıran çok önemli bir fark vardır. Herkese sorduğunuzda aslında herkesin bir fikri vardır ve iyi fikir olduğunu düşünür. Fakat iyi fikirle kötü fikir arasındaki fark, iyi fikir gerçekleşebilir fikirdir, kötü fikir gerçekleşemez fikirdir. Şimdi bu açıdan baktığınızda peki bir fikrin gerçekleşmesi için neler gerekiyor diye sorulduğunda biraz önceki Fuat Bey'in söylediği gibi fikir için doğru zaman, doğru yer ve doğru şartların oluşması gerekiyor. Sizin aklınıza gelen fikir çok güzel bir fikir gibi gelebilir. Çok da iyi bir fikir gibi durabilir. Örnek veriyorum. Siz de birkaç hafta önce enerji konusunu konuştuğunuz için çok daha yakın olacağınızı düşünüyorum. Enerji ile ilgili de çok önemli çalışmaların içinde bizzat bulunduğum için. Birisi dese ki Türkiye'de ben deniz dalgasından enerji üretecek makinayı yaptım ya da böyle bir makina fikrim var dese.
Ki o proje geldi, bir fikrim var.
<laughs> Ama çok ilginç.
<laughs>
Bak, bunu kesinlikle duymak istiyorum yani.
Yoksa o fikrimi çaldınız da.
Bu da ben başka bir tarafını söyleyeceğim. Ben çok başka bir tarafını söyleyeceğim. Türkiye'deki şu anda bu enerjiden üretilebilecek elektriği kullanılmasıyla ilgili yönetmelik ve kanun altyapısı hazır değil mesela. Yani yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili yönetmelikte ve kanunda deniz dalgası ile ilgili enerji geçmiyor. Tabii bunlar sürekli revize oluyor ama bu örneği bilerek veriyorum. Böyle projeleri de çok önüme geldiği ve konuyu çok yakından takip ettiğim için güneş enerjisi, rüzgar enerjisi gibi. Siz bir projeyi önünüze getirdiğinizde aslında en önemli bacaklardan bir tanesi bunun kanunsal altyapısı var mı yok mudur?
Çok doğru.
Fikir eğer doğru bir fikir ise bunun karşılığında kanunsal altyapısının hazır olması gerekir ki uygulayabilirsiniz. Bir başka aşaması bunun doğru bütçe ve amortisman süresi, yani business planının yapılıp yapılmadığıdır. Tabii biz gençlerde şunu görüyoruz. Bir sürü yeni fikir üretiyorlar ama bu fikri artık hayata geçirmek için gerekli olan bacaklarını da oluşturmaları gerekiyor.
İş planlaması çok önemli.
İş planlaması yapmaları gerekiyor. Bunun için gerekli personel, yatırımı nasıl yapacaklar, pazar neresi, doğru müşteri nerede, hedef müşterilerini nerede seçecekler? Bununla ilgili yani bir işin 7 temel bacağındaki yönetimi, finansmanı, pazarlaması, insan kaynakları, müşteri nasıl yaratılacağı, müşterinin nasıl memnun edileceği ve müşteri nasıl oluşturacağı ile ilgili bacaklarının düşünülerek hayata geçmesi olabilir veya olamaz. Ben karşılaşıyorum, soruyorlar, benim böyle bir fikrim var. Hatta çok yakın bir zamanda yaşadığım bir şey. Bahçe bir üniversitede çocuğun biri çok iyi bir fikri olduğunu söyledi. Geldi. Anlattı, anlattı, anlattı. Ben ona halihazırdaki bir mağaza zincirinin yaptığı işi yapmaya çalıştığını fark ettirince dedi ki ama ben öyle düşünmemiştim. Genelde böyle oluyor. Ve onu karşılarına aldığında aslında fikir başka bir yere ulaşmış oluyor. Yani gerçekleşemez fikir. Şunu söylemek istiyorum. Bir fikirle yola çıktığınızda, ki biz bunun için hatta Bill Clinton'ı Türkiye'ye getirip binlerce dolar para verdik. Şunu söylemesi için, şunu duyduk. Nasıl sorusuna cevap verebilmeniz lazım. Nasıl gerçekleştireceksin, nasıl olacak? Bu günlük hayatımızın içinde birçok insan, bizde gün içinde baktığınızda teknik direktörler çıkar, başbakanlar çıkar, bir sürü bakan çıkar. Birçok konuda fikir sahibi insanlarla karşılaşırsınız. Ama arkasında şunu sormamız gerekiyor. Nasıl olacak? Nasıl? Nasıl sorusuna cevap vermeniz gerekiyor.
Bu da aslında iyi fikirden ziyade, yani mesela siz iyi fikir var kötü fikir var diyorsunuz ya, benim için yani 10.000 fikir görmüş biri olarak fikrin hiçbir değeri yok.
Evet. Evet.
Yani şu söylediğiniz şeyler çok doğru çünkü benim için iyi girişimci, daha sırf tek bir girişimci de değil. Çünkü yine dediğiniz doğru.
Hı hı.
Teknik insan, yönetici insan, girişken insan.
Evet.
Yani bu üçü insanlarda farklı oranlarda olabilir. Bu üçünü birden toparlayan insan bence iyi bir girişimcidir. Ve sonra altyapısını çalışan, şey yapan.
Gerçek girişimci.
Aynen öyle. Gerçek girişimci. Ve bizim ülkede ne yazık ki daha çok ben gözü kara girişimci derim eğitimler <laughs> verdiğimde. Örnek olarak da kahve zincirlerini veririm. Çok güncel, gençlerin de bildiği bir şeydi üniversitede eğitim verdiğimde.
Peki sonra ne oluyor?
Veya da bu
İnsanlar işlerini hayatları olarak görmeye başlıyorlar. İşi hayatı oluyor. Aslında böyle değil. Yani günlük yaşantısının %90'ı işinde geçmeye başlıyor.
Ve işine olan bakış açısını değiştirmediği sürece, yani işini hayatının bir parçası, hayatının içinde bir bölüm olarak görmediği sürece bu sefer büyüme devam etmiyor. Çünkü buna ihtiyaç var. İşini kendi kendine yürüyebilir, kendi kendini geliştirebilir bir yapıya kavuşturmak aslında bir iş sahibinin ana temeldeki görevi. Yani işini geliştirmek. Biz bir ürünü bulmayı genelde innovation olarak ya da inovasyon olarak algılarız. Ama asıl inovasyon işinizi başkasına devredebileceğiniz ve sistemler tarafından yürütülebilir bir hale dönüştürebilmişseniz siz gerçek bir iş sahibi ve onu tasarlamış ve bir prototip gibi yapmış olursunuz. İşte McDonald's'lar. Mesela dünyanın her yerinde aynı hamburgeri aynı kalitede yiyorsunuz. Ama McDonald's'ın patronu her işletmede çalışmıyor.
Aynen öyle.
Biraz önceki dediğiniz gibi işletmelerin KOBİ patronlarını, patronları ben çok yakından tanıdığım için gördüğüm şey şudur. Her gün sabah işlerine gelirler. Hatta daha erken gelirler. Herkesten erken gelirler. Gelmeyene de kızarlar. Fakat her gün aynı işleri yaparlar. Aynı faturayı kesmeye çalışırlar. Satışçıya aynı şeyi anlatmaya çalışırlar. Yönetimle ilgili problemlerini hiç onları devredebilecekleri bir sistemsel yapıya kavuşturmaya çalışmazlar. Çünkü onlar teknisyen olarak girdiler bu işe.
Evet.